Peki.
Ebru Şallı hazır mısın?
Evet.
Ebru Şallı sana Mehmet Ali'nin reklam arasında çekmiş olduğumuz bir mesajı var.
10 yıl önceki aşkını ilan ediyor.
Evet ama Rumca ama bir şeyler de anlatıyor.
Tamam hadi bakalım izleyelim.
<laughs>
Ebru Şallı'ya aşkı.
Rumca bilenler hemen algılayacak.
Mehmet Ali Erbil stüdyomuzda bir şeyler söylüyor. Bak şimdi bak.
Tikanis, tikanis.
Ebru'ya mesajı var.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τικανίς κοπούς και αγάσδρα χαμδίσκο βιδεσοκέκα.
<laughs>
Τι σοβουδουρουσίμπο τέσσοβου μπαχτήρια. Ευχαριστώ και καραλάτινα σαμπάσκα.
Diyor ki yıllar önce diyor.
Τεστ.
Deme, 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 demiyor.
Demem, demem.
Demiyor.
Yıllar önce ben diyor hoşlanıyordum ama karşılık göremedim diyor. Çünkü başkasına aşık diyordum.
Τύπος. Και κοκκίσκο μικρά, κοσκέ παρέθαρι. Κίκο κιλογράμμι και σκεβορί και ζυονίκη κορσκάτο.
Kilogram.
Και πορείπω με γελαράτα.
Ya sen hakikaten gözümüzden yaş geliyor ya.
Evet tamam ben <laughs> çok güzel.
Gerçekten.
Mevzuyu çakozladım ben.
Anladın mı?
Anladım.
Sen çok iyi Rumca biliyorsun tabii canım.
<laughs> Ben çözdüm bak.
Yani Rumca başladı ya sonra
Olay.
Koskoca yapımcı bilmez mi yani Rumca?
İtalyanca'ya.
Bak şey nedir? Ebru Şallı'ya aşkını ilan ediyor.
Evet.
Evet, gerçekten beğeniyordun o zaman.
Beğeniyor, hoşlanıyordum.
Hoşlanıyordun.
<laughs>
Ama
Çok güzel.
Çocuktum, ben de çocuktum o zaman.
Ebru ona...
<laughs>
<laughs> Ama Ebru bakmamış ona.
Evet.
Ebru bana hiç bakma, yüz vermedi yani.
Çünkü Hamdi Hamdi Osko Hamdi Osko.
Şşt, ne alakası var?
He?
Tekaris.
Tekrar Hamdi Osko.
Tekaris de parakalo.
Ah, hayır dedikodu.
<laughs> Ay bunun da ağzında hiçbir şey
Ay, çok güzel bir şey de orada kalsın.
Bak, bak aynen ben orada yakaladım şeyi.
duymadı. Her şeyi ifşa et.
Geçen şeyleri.
Aa!
Ay öldüm gülmekten ya.
E tabii yani biz de dedik Şevket kazanma dedik.
Vallahi öldüm gülmekten ya.
Niye böyle giyindi?
Tatlı kaçıklar.
Ayağımına çıkıyor. Komik şey. Dürdane Hanım teyze, sen de hakkını helal et.
Allah rahmet eylesin. Çok özeldi.
Sana giderek bir itirafta
İsmet Ay.
Evet.
bulunmak istiyorum.
Allah.
Biliyorsun yol uzak, dönmek var, gitmek yok. Onun gibi bir şey. Geçen ay sana ev kirasını ben getirmiştim ya. Onun içinden 2 milyonunu ben aşırmıştım.
Ay yani eskiden bak bu kaç dakikalık dizi bir günde çekerdim
Evet.
Bütün bir yıl boyunca bizi izlediniz.
ben. Benim dışımdaki bölümleri çekerdi Aram Gülyüz yönetmen.
Ama izlemeyin.
Hı.
Ben giderdim boşa oynardım bazılarını karşılıkları. Bir günde iki günde bitirirdik. Düşün.
Sen değil mi?
Tabii. Süresi kısa çünkü o zaman.
Şimdi burada bir haftada zor yetiştiriyorlar dizileri değil mi?
Tabii tabii.
Sen zaten ama zaten senaryo falan bağlı da kalmadığın için <laughs> kendi kendine
Şimdi sonra Yalçın Menteş'in de sağlık durumu kötü. Hiç görüştün mü, şey yaptın mı?
Tabii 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 canım görüştük.
He?
Çarkıfele'yi aldım, seyretmedin mi? Rica edeceğim, araba verdik.
Evet, biliyorum onu.
Rica edeceğiz.
onun arabasını verdiyse benim laptop hala gelmedi. <laughs>
Gelmemiş mi daha?
Gelmedi. Ben böyle bir şey gelmedi.
Buradan Show TV'ye sesleniyoruz o zaman.
<laughs> Show TV'den hakikaten laptopumu rica ediyorum yani.
Ha senin laptopun gelmedi.
Evet.
Hamdi'nin, Yalçın'ın arabası gitti mi? O hallolmuş.
Ha.
Sinan Engin de beni arıyor. Diyor ki araba kazandım, hani bağışladım diyor.
Ne diyor?
Sanki kanal benim kanalım.
Evet.
Ha, değil mi?
<laughs> Tabii canım, seninle ilgisi yok ki.
Yani sanki kanal benim kanalım.
Sinan'la beraberdik ailede.
Turgay Ciner'e söyleyeceksin beyefendi.
Ama o da yapımcıyla ilgilidir belki. Yapım tarafıyla ilgilidir yani.
Ya bilmiyorum ben ama ben miyim muhatap yani?
Yapımda mı şey, sen değilsin muhatap da ekranda seni
Evet ama
Bunu buradan bilin.
gördüğü için.
Sevgili seyirciler, bilmiyorsanız hediyeler benim dahilimde, müdahilimde değil hiçbir şekilde.
Evet.
ne yapıyorlar?
Ben veriyorum.
Hediyeleri Mehmet Ali dağıtıyor ama veren evet.
Ben vericiyim. Dağıtıyorum.
Sen verirsin ama o zaman kanalın sorumluluğunda.
Tabii ki
Tabii ki kanal.
O zaman sen de cezai şart koyacaksın kanala.
kanalın sorumlu.